Aa! Ah, ah, ah. Ah, ah, ah. Biraz daha nazik olamaz mısın?
Şefkat istiyorsun sanıyordum.
Benim bahsettiğim daha şefkatli bir şefkat.
Bunun yolu poponla gözlü kırmak değil ama.
Geç bakalım sen dalganı.
Daha dur, hafızamda hep böyle yer edeceksin.
Karizmayı çizdirmek böyle bir şey galiba. Ha? Neyse. En azından ilk günden bayağı yakınlaştık. İnsaf et ya.
Susarsan biraz daha yumuşak davranmayı düşünebilirim.
Ben geldim.
Of.
Ferit? Hayrola?
Bir kaza oldu da komutanım. Küçücük bir kaza.
Ama bu gözlük... Bu... Benim gözlüğüm mü Ferit?
Çok benziyor değil mi komutanım? Hık demiş.
Ferit, benim gözlüğümün senin şeyinde ne işi var?
Au! Komutanım açıklaması çok uzun. İzin verirseniz şu camlar bir bitsin.
Merak etme Ferit. 30-40 parça bir şey kalmış. Ben beklerim. Beklerim ben.
Suzi! Albayımın Suzi'si.
Gel gel.
Albayımın kızı. Suzi bacı.
Efendim?
Bize güzel haberlerin varmış diye duyduk. Ha?
Ha, neymiş?
Ne neymiş ya? İşte askerliğin kısalma mevzu falan. Ha?
Ha, o mu? Ya evet.
Evet mi?
Gel öpeyim seni kardeşim.
Çak be oğlum.
Çok babacığım. Ya bu genel laf mı peki? Albayımın Suzi'si. Ya beni de kapsıyor mu acaba? He?
Sanırım. Herkes yararlanacak diye duydum.
Herkes diyor. Yırttık oğlum. Yırttık be.
Çok babacığım çok.
Hadi be.
Ne oluyor burada asker?
Dikkat!
Buranın hali ne? Bütün komutanlar içeride. Soytarılık yapacak başka yer bulamadınız mı?
Kusura bakmayın komutanım. Yani ayıptır sevinmesi, biraz sevindik de.
Ben sevinmedim komutanım.
Ne altlar karıştırıyorsunuz yine?
Söylemesi ayıp da askerlik kısalıyormuş komutanım. Duyduk.
Ne? Nereden duyuyorsunuz böyle saçma sapan şeyleri? Küçük hanım.
Efendim?
Alay sancağı olayı size yetmedi sanıyorum. Askerliğin kısaldığı falan yok. Üstünüze başınıza çeki düzen verin. Sonra da hepiniz görev yerlerine. Hadi.
Emredersiniz komutanım.
Seyfi, ziyaretçim var. Git görüş.
Emredersiniz komutanım.
Vallahi benim fikrim değildi. Vallahi bu sefer benim fikrim değildi.
Bu sene tatbikatı oldukça önemsiyorlar yüzbaşım.
Bölgesel dengelerin bozulması ordumuzun her türlü duruma hazırlıklı olmasını gerektiriyor komutanım.
Bütün alay mı? Karargah destek bölüğü de dahil mi?
Evet komutanım. Benim de sizinle asıl konuşmak istediğim konu buydu zaten.
Gel.
Beni emretmişsiniz komutanım.
Gel Levent. Biz de tam senin bölükten bahsediyorduk.
Bu seneki tatbikata karargah destek bölüğü de katılacak üsteğmenim.
Bundan güzel haber olamaz komutanım.
Ben de bu tepkiyi vermeni bekliyordum zaten. Ne var ki bölüğün askerleri son derece eğitimsiz.
Komutanım, askerler alayın tüm işlerine koşuyor biliyorsunuz. Mutfak, çamaşırhaneye kadar hepsinden biz sorumluyuz. Yani bu durumda eğitim...
Bunun farkındayız Levent. Eğitimsiz olmalarında ne senin ne de askerlerin bir kabahati yok.
Ama bu durumu elimizden geldiğince düzeltmemiz lazım. Denetlemelerde bir şekilde idare ediyoruz. Ama tatbikat çok başka.
Önerin nedir yüzbaşım?
Müsaadenizle komutanım. Tatbikatta büyük ihtimalle kırmızı kuvvetlere verileceğiz. Ve görevimizi yapmak için askerlerin en azından ferdi eğitim konularında başarılı olması gerekiyor. Bunun için bir hedef bulma eğitimi planladım. Böylece harita pusula kullanma, yürüyüş, yön bulma gibi konuların eğitimini bir arada yapabileceğiz. Zamanımız kısıtlı. O yüzden diğer bölüklerden önce sizinkini almak istiyorum. Gerekli planlamaları yaptım. Yarın ilk unsurlardan başlayabiliriz.
Yarın mı? <clears throat> Siz öyle uygun gördüyseniz yarına kadar hazırlanırız komutanım.
Sen ne zaman akıllanacaksın kızım ya?
Öyle deme Fato. Ne bileyim işi bu kadar büyüteceklerini.
Onlar için askerliğin kısalması ne demek anlamıyor musun? Tabii ki büyütecekler. Yazık ya, nasıl sevinmişlerdir kim bilir.
Hep o Vedat'ın suçu.
Ya sana uyma şunlara diyorum. Babanın kulağına gidecek, yine fırça yiyeceksin.
Söyler mi ki?
Vallahi çocuklar değil ama Levent Üsteğmen söyler. Seni ne kadar sevdiğini biliyorsun.
Bilmez miyim? O söylemeden ben gidip babamla konuşayım bari.
Hadi bakalım.
Görüşürüz.
Bizi habersiz bırak. Hadi kendine iyi bak. Hoşça kal.
Bir şey olursa haber ver.
Veririm.
Ne o Seyfi? Yüzünden düşen bin parça.
Sorma ya. Haberler kötü.
Otursana.
Yeliz'in durumu kötü.
Kardeşinin mi?
Evet.
Üzme kendini bu kadar diyeceğim ama saçma olacak.
Daha 16 yaşında be Fato.
16 mı?
O değil de ben hasta olsaydım keşke ya.
Ya saçmalama. Hem artık böbrek nakli o kadar zor bir şey değil.
Öyle ama parası olan. Zavallı annem perişan durumda. Babamı kaybedeli daha 4 sene olmadı. Şimdi de kız kardeşim.
Tamam. Sen ne yapabilirsin ki?
En kötüsü de bu ya zaten. Elimden hiçbir şey gelmiyor. Doku uyuşmazlığı yüzünden ne ben ne de annem böbreğimizi veremiyoruz. Askerde olduğum için çalışıp para da kazanamıyorum.
Senin ne suçun var Seyfi? Bazen sevdiklerimiz için elimizden hiçbir şey gelmez. Bir şeyler yapmak isteriz. Onları kurtarmak isteriz ama olmaz. İnan seni çok iyi anlıyorum. Benim kardeşimde de serebral palsi var. Doğum sırasında beyni hasar görmüş. Babamlar çok geç farkına vardılar.
Kardeşin olduğunu bile bilmiyordum.
Kimse bilmiyor zaten. Fazla dışarı çıkamıyor. O yüzden zamanımı çoğunu onunla geçiriyorum. Özellikle annemi kaybettikten sonra.
Kaç yaşında?
16 yaşında delikanlı.
16 mı?
Görsen çok yakışıklıdır aslında. En büyük hayali de babam gibi asker olabilmek. Ama bu hiçbir zaman olmayacak.
Üzüldüm.
Boş ver. Bir de kendi derdimi anlatıyorum utanmadan.
Hayır. Doğrusunu söylemek gerekirse anlattıklarım bana güç verdi. Ağlamak yerine yapabilecek, kardeşim için yapacak bir şeyler bulmalıyım. Arada oturup konuşuruz değil mi?
Her zaman. Yalnız...
Merak etme, kimseye anlatmam.